Türkiye Diyanet Vakfı Kahramanmaraş'ta okuyan yabancı üniversite öğrencileri için iftar sofrası kurdu. Şimdi o iftardan görüntüler getireceğiz ekranlarınıza.
Dünyanın çeşitli ülkelerinden gelerek Türkiye'de üniversite okuyan yabancı öğrenciler Türkiye Diyanet Vakfı'nın iftar sofrasında buluştu.
İslam coğrafyasındaki ateşi söndür Allah'ım.
Buluşmanın adresi Kahramanmaraş'taki Abdülhamit Han Camii'ydi. 65 öğrenci orucunu il müftüsüyle beraber yer sofrasında açtı.
Türkiye Diyanet Vakfı Kahramanmaraş Şubemiz olarak bugünkü iftarı kardeşlerimizle birlikte aynı sofrayı paylaştık. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Bize de böyle bir imkan sağladılar.
Öğrenciler daha sonra cemaat usulü teravih namazı kıldı.
Gerçekten çok mutlu olduk. Burada İslam kardeşliğinin bereketini, huzurunu hep beraber yaşadık.
Diyanet Vakfı ve bizim il müftülüğü desteğiyle bu güzel sofra üzerinde inşallah bizi buluşturdu. Bir ara geldiğimizde bu Müslümanların kardeşliğini, samimiyetini güçlendiriyoruz. İnşallah yine de teşekkür ediyoruz.